Mustafa isterse şey yapsın böyle. Bir Remix yapsın.
Yapar, yapar yapar.
Bolulu. O kö Oho, Bolulu. Kurtuluşu yok. Ulti deniyor.
Ve duvara vurdu Efiyas orada kakao ama hiçbir işe yaramayacak. Raid uyutulmuştu. İyi geceler Raid.
Hemen ham yaptı onu. Arkada kullanılan bir arındırma ama yeterli değil. Pedro kaçmaya çalışıyor şimdi. Diğer tarafta köfte düştü. Burada Pedro düştü. Geriye kalan son isim Abben. O da uykuda şu an ve o uyku çok uzun sürecek. Tek başına yapıyor şu anda takım arkadaşlar. Oyalarken ne, ne oyalaması, ne oyalaması. Buharlaştırdı Zergsting'i. Burada oldu. Bolulu ne yapıyorsun sen?
Yan taraftan şimdi Stone sıçrayla birlikte bir ulti kullandı. Bolulu geldi araya. Bolulu'dan dört kişilik yine çok iyi bir ulti.